Sezonu bir değerlendirir misin e, İrem?
Tabii ki değerlendireyim. Eee, çok güzel bir sezon geçirdik gerçekten. Çok büyük bir tecrübe. Hem yıldız takımda oynadım, hem gen- genç takımda oynadım, hem de ikincilik takımda oynadım. İkincilik takımında oynamak zaten bana ekstra bir tecrübe. Çünkü kendimden çok büyük yaşta ablalarla oynuyorum ve bu benim gerçekten gelişmeme çok katkı sağladı. Kaptanımız Eda abla çok yardımcı oldu sağ olsun. Çünkü takımımızın ikinci ligde, eee, çoğu küçük yaştaydı, altyapı oyuncusuydu. Hepimize çok güzel tecrübe oldu. Bu sezon gerçekten yıldız takımda, eee, çok inanmıştık. Genç takımda da neredeyse hepimiz aynı kadro kadroyla beraber çıkmıştık. Yıldız takımda istediğimiz dereceyi elde edemedik. Gençte de öyle. Eee, ikinci ligde istediğimiz yere kadar, eee, gidebildik. Yıldız takımda, eee, Aydın şampiyonu olduk. Aydın şampiyon olduktan sonra, eee, bölgeye gittik. Maalesef bölgede iki maçımızı yendik ama iki maç yenmek yeterli değil. Bir maç yendik. Grubu ikinci sırada bitirdik. O yüzden yarı finale yükselemedik. Genç takımda da maalesef Aydın'da ikinci olduk. O yüzden bölgeye çıkamadık. Eee, Aydın Büyükşehir'e yenildik. Öyle, yani bu sezon gerçekten güzel geçti. Yensek de yenilsek de çalışmaya devam edeceğiz yeni sezon için. Bu şekilde.